Hitler'in elinden çıkan, çiçek çocukların ikonu haline gelen, hepimizin bir dönem ya da halen hayali olan 72 yıllık bir efsane. Vosvos. Savaşta doğup barışın simgesi haline gelen, dünyayı kasıp kavuran, tarihinde rekordan rekora koşan bu efsane aracın hikayesi de oldukça ilginç.
İkinci.
Dünya Savaşı sırasında, Nazi Almanyası'nın savaş araçları su soğutmalı olduğundan, sürekli arızalanıyordu. Hitler emretti ve Sovyetlerin kışına yenilmeyecek bir araç üretilmesini istedi. İkinci Dünya Savaşı sırasında, Nazi Almanyası'nın savaş araçları su soğutmalı olduğundan, sürekli arızalanıyordu. Su donuyor ve tehlikeye düşüyorlardı. Hitler, Sovyetlerin kışına yenilmeyecek bir soğutma sistemi bulunmasını emrediyor ve Alman mühendisler kara kışta donmayacak tek şeyin hava olduğundan hareketle, hava soğutmalı araçlar üretiyorlar. 1 Ocak 1931 yılında görüşmelere başlayan Hitler ve Ferdinand Porsche, kuşkusuz tasarladıkları arabanın sonraki 70 yılda dünyayı ele geçireceğinden habersizlerdi. 1 Ocak 1931 yılında Ferdinand Porsche, Stuttgart'ta Kronenstrasse 24 numarada ilk tasarım bürosunu açtı. Ne Hitler ile ne de onun dünyayı ele geçirme ideolojisiyle hiç tanışmayan, 55 yaşındaki Ferdinand Porsche, bu stüdyoda yaratacağı bir otomobilin ilk örneklerinin, sonraki 70 yılda dünyayı ele geçireceğini kuşkusuz bilmiyordu. 1934 yılında Hitler Porsche'den, halk için bir otomobil tasarlamasını istedi, 2 yetişkin ve 3 çocuk taşıyabilecek, 100 km hızla gidebilecek, ekonomik, ayrıca 3 silahlı askeri taşıyabilecek ve fiyatı 1000 Reichsmark'ı geçmeyecek. Mayıs. Porsche Hitler, Berlin'deki Kaiserhof Otel'de bir araya geldiler. Hitler, Porsche'den, halk için bir otomobil tasarlamasını istedi. Hitler'in hedeflediği Volkswagen 2 yetişkin ve 3 çocuk taşıyabilecek, 100 km hızla gidebilecek, ekonomik, ayrıca 3 silahlı askeri taşıyabilecek ve fiyatı 1000 Reichsmark'ı geçmeyecekti. Haziran başı. Tip -60 geliştirildi.
22 Haziran.
Porsche Konstrüksiyon Bürosu, Alman Otomobil Endüstrisi Kurumu, RDA, arasında bir halk otomobili prototipi üzerinde anlaşma yapıldı. Aralık. Bugünkü Kaplumbağa'nın ataları, V1 Saloon ve V2 Kabriyole prototipler tamamlandı.
Böylece
Volkswagen yani Türkçe anlamı ile, halkın otomobili, üretime geçti. Hitler, her Alman bir araba sahibi olsun istiyordu. Bu yüzden ucuz ve rahat bir otomobil üretme kararı aldı.
Ve ilk
Beetle modeli ortaya çıktı. Hapiste yattığı yıllarda Henry Ford'un biyografisini okumuştu ve böyle bir otomobili üretmenin mümkün olabileceğini düşünüyordu. Hitler ve Porsche'un bu iki ortak isteği bir işbirliğine dönüştü. Volkswagen Beetle'ın üretilmesi için çalışmalar başladı. Kaplumbağaya benzeyen sevimli bu arabanın tasarımındaki detayları Hitler bizzat kendisi çizdi. Hatta bir söylentiye göre Hitler, Vosvos'un tasarımına efsane aşkı Eva Braun'un vücut hatlarını uyarlamış.
Hitler'in isteği üzerine aracın ana hatlarını Ferdinand Porsche çizdi. Ancak Volkswagen'i üretim haline kavuşturan detaylarını Hitler kendisi tasarlamıştır.
7 Haziran.
1938 yılında ilk Vosvos, Motor dergisinde, Hitler'in sevinç getiren güç otomobili, başlığı ile duyuruldu. 28 Mayıs. Almanya'nın Aşağı Saksonya yöresindeki Fallersleben kanalı kıyısında dünyanın en büyük otomobil fabrikasının temeli atıldı.
7 Haziran.
Haziran tarihli, Motor dergisinde, Vosvos'un doğumu, Hitler'in sevinç getiren güç otomobili, başlığıyla duyuruldu. Kraft durch Freud Wagen KDF Wagen.
İlk
Vosvos, daha doğrusu KDF Wagen ilanı, ayda yalnızca 5 marka otomobil sahibi olmak. Direksiyonun ortasında su kenarında bir kale ve bir köpek yer alır. Su, aracın su gibi aktığını, kale, arabanın sağlamlığını, köpek ise aracın sahibine bir köpek gibi bağlı olduğunu simgeliyor. Volkswagen logosu hızlı çevrildiğinde Nazilerin sembolü olan gamalı haç görüntüsünü alıyor. Gelelim Vosvos'un dünyaya nasıl açıldığına. Rock ve roll müziğin babası Elvis Presley bir otomobil tutkunuydu. Askerlik görevi için Almanya'ya gönderildiğinde kendisine kullanılmış bir Beetle satın aldı.
Böylece Amerika onun
Sayesinde Beetle ile tanışmış oldu. Volkswagen Beetle'ın kaderindeki bir diğer dönüm noktası, belki de onu tüm dünyaya tanıtan olay ise 1963'teki Herbie filmi. Sinema tarihinde başrol oynayan tek otomobil olma özelliği Vosvos'a ait. Bir Vosvos'u yalnızca onun yaşamı üzerinden anlatan tek sinema filmi olan Love Bug Aşk Böceği, 1969'da gösterime girdiğinde dünyanın dört bir yanındaki Vosvos tutkunlarının yanı sıra milyonlarca çocuk ve yetişkin sinemalara akın etmişti. İlk Herbie filmi 1972 yılında Türkiye'de gösterime girdiğinde, gişe rekorları kırmıştı. Amerika'dan çıkarak tüm dünyaya yayılan hippie akımı, Herbie filmi ile Vosvos'u barışın simgesi haline getirdi. O, popüler kültür ve çiçek çocukların temel taşından biri ve bir ikondu artık.
Özellikle
68 kuşağı olarak tabir edilen, savaş karşıtı, dans etmeyi ve gezmeyi seven, savaşma seviş diyen bu gençlerle özdeşleşen bir otomobil haline gelen Beetle'ın, tüm dünyada milyonlarca hayranı oluştu.
Beetle özgür.
Özgürlüğün, gezmenin, eğlencenin, gençliğin ve barışın sembolü haline geldi.
Belki de onu
Bu kadar sevgi dolu gösteren şey tasarımıdır. Çünkü dünya otomotiv tarihinde hiçbir taşıt aracının herhangi bir yerinde böylesine doğal biçimde bir kalp görüntüsü bulunmuyor. Sahiplerine sadık, çalışkan, sevimli bir kaplumbağa gibi bir otomobil. Gerçekten de insan gördüğü zaman karşısında canlı bir varlık varmış gibi hissediyor. Ona baktığınızda olumsuz hiçbir şey yok neredeyse. Evrensel geçerliliği olan gülümseten hisler besliyoruz bu sevimli kaplumbağaya. Dünyanın çoğu onu Beetle yani böcek olarak anıyor. Türkiye'de ise biçimsel benzerliğinin yanı sıra dayanıklılığı ve uzun ömürlü oluşu nedeniyle tosbağa ve kaplumbağa adı verilmiş.
Meksikalılar
Da herkeste bir tane bulunduğu için göbek deliği adını koymuş.
21.5 milyondan biraz daha fazla satılan namı diğer Tosbağa, tarihin en çok satılan otomobili durumunda. 1971 yılında teknolojik olarak ileride, geniş ve donanımı kuvvetli Super Beetle lanse edildi. Ayrıca 1967 yılında Meksika Puebla'da üretim başladı ve 30 Temmuz 2003'e kadar üretim kesintisiz sürdü.
1900
Avrupa'ya ve diğer ülkelere buradan ihracat yapıldı. Türkiye'ye ise ilk Vosvos 1951 yılında geldi.
Ülkemizdeki ilk
Vosvos sahibi O.P. Doktor Ömer Faik Çelebi'dir. İstanbul'un Çamlıca semtinde yaşayan Doktor Çelebi, Almanya'dan getirttiği çift camlı ve kara şanzımanlı lacivert VW'sini tam 33 yıl aralıksız kullandı. 30 Temmuz 2003 yılında, 21.529.464. Son Vosvos, Meksika'nın güneydoğusundaki Puebla kentinde üretildi ve Wolfsburg'daki müzeye gönderildi.
Üretimi
Durdu ama Vosvos sevdası hiç bitmedi. Günümüzde her ülkede bir Vosvos kulübü var, hem de büyük bir bağlılıkla. Vosvoskuların dünya çapındaki örgütlenmeleri de ilginç. Dünyanın dört bir yanında Türkiye'den Brezilya'ya, ABD'den Endonezya'ya, Yunanistan'dan Meksika'ya dek onlarca ülkede Vosvos kulüpleri bulunuyor. Vosvoskuların kendilerine özel bir selamlaşmaları vardır. Bu selamlaşma ile dünyanın her yerinde birbirlerini tanırlar. Vosvos sahipleri, birbirlerini hiç tanımasalar bile yollarda karşılaştıklarında farlarını yakıp söndürerek birbirini selamlıyorlar. Ayrıca Bernard Reiger'in kaleme aldığı The People's Car, A Global History of the Volkswagen Beetle adlı kitabında otomobilin tarihi ve onu ikon yapan reklamlar ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Haberiniz olsun. Vosvos'u o kadar çok seviyoruz ki en özel anlarımızda bile bizim yanımızda olsun istiyoruz. Ondan asla vazgeçemiyoruz. Bir düğün arabası daha ne kadar güzel olabilir ki?
Ve her yıl 22 Haziran
Vosvos'un doğum günü olarak kutlanıyor. O bizim hala gözdemiz.
İyi ki var.
Varsın Vosvos.